Hayal et. Dünya gerçekten düz olsaydı nasıl görünürdü sence? Evet, bu konuya daha önce değindik ama bazı fikirler var ki insanı hep yeniden düşündürüyor. Mesela düz bir dünyada güneş tutulması nasıl olurdu? Peki ya çapraz büyüyen ağaçlar? Düz dünya savunucularına göre dünyanın kenarı dev bir buz duvarıyla çevrili ve bu duvarı da NASA koruyor. Evet, onlara göre Antarktika dünyanın kenarı ve insanların oraya ulaşması özellikle engelleniyor. Gerçekten dünya düz olsaydı uzayda nasıl dururdu? Güneşin etrafında mı dönerdi yoksa güneş mi onun çevresinde dolanırdı? Ve neden kimse dünyanın kenarına kadar yürüyemezdi? Burası farz edelim. Ve bu kez dünya gerçekten düz olsaydı bizi nasıl bir dünya beklerdi birlikte inceliyoruz. Eğer düz dünya haberlerini kaçırdıysanız hızlıca özet geçelim. Binlerce yıl boyunca insanlar dünyanın düz olduğuna ve tüm evrenin onun etrafında döndüğüne inanıyordu. Yani hem dünyanın şekli hem de konumu hakkında yanılıyorlardı. Ta ki Nikolaus Kopernikus çıkıp yepyeni bir fikir ortaya atana kadar. Ortaya attığı teoriye göre dünya düz değildi ve hiçbir şeyin merkezi de sayılmazdı. Yaptığı gözlemler aslında bizim güneşin etrafında döndüğümüzü gösteriyordu. Aradan 500 yıl geçti ama hala dünyanın dört bir yanında bazı insanlar dünyanın düz olduğuna inanıyor. Peki, bu nasıl mümkün olabilir? Gezegenler neden küresel şekillerde oluşur biliyor musun? Tek kelime, yerçekimi. Bu kuvvet maddeyi her yönden eşit şekilde kendine çeker. Ve bu çekim sonucu madde yuvarlak yani küresel bir şekil alır. Tabii bu düz bir dünya için geçerli olmazdı. Düz dünya savunucularına göre yerçekimi yoktur. Biz sadece varmış gibi hissederiz çünkü görünmez bir güç dünyayı sürekli yukarı doğru hızlandırıyordur. Ama fizik bize şunu söyler. Bir şeyi sonsuza kadar hızlandıramazsınız. Işık hızına yaklaştıkça enerji ihtiyacı sonsuza çıkar. Bu da imkansızdır. Aman ya, böyle yanık krep gibi hisseden var mı? Yok mu? Gerçek bilime gelirsek, evet, düz bir dünyada da yerçekimi olurdu. Ama epey garip bir şekilde. Düz bir dünyada kütle merkezi tam burada, ortada olurdu. Dünyadaki ve çevresindeki her şey bu noktaya doğru çekilirdi ve merkezden uzaklaştıkça bu çekim daha güçlü olurdu.
Bir noktadan sonra bu kuvvet seni aşağıya doğru çekmeye başlardı. Öyle ki yürümek yerine tırmanmak zorunda kalırdın. İşte bu yüzden düz bir dünyanın kenarına yürüyerek ulaşamazdın. Kenara yaklaştıkça yerçekimi o kadar artardı ki oraya varman imkansız hale gelirdi. Hani şu dünyanın kenarını çevreleyen 45 metre yüksekliğindeki ihtişamlı buz duvarı var ya, sözde Antarktika. İşte onu asla göremezdin. Ters yüzünde ne var onu da bilemezdin. Ama iyi haber. En azından düşüp gitmezdin. Bu tuhaf yerçekiminin başka yan etkileri de olurdu tabii. Dünyanın kenarına yaklaştıkça cisimler aşağıya değil yana doğru düşmeye başlardı. Ayrıca yerçekimi bu krep gibi dünyanın büyük kısmında ağaçların çapraz büyümesine neden olurdu. Çünkü ağaçlar yerçekiminin yönüne karşı uzamaya çalışırlardı. Yağmur, kar ve dolu gibi tüm yağışlar dünyanın merkezindeki Arktik bölgeye doğru düşerdi. Bütün bu yağışlar orada toplanır, birikmeye başlardı. Okyanuslar da diskin merkezine doğru çekilirdi ve ortaya tek, dev bir okyanus çıkardı. Düz bir dünyada en büyük sorunlardan biri de hava basıncı olurdu. Yerçekimi merkezine çok fazla hava çekeceği için kenar bölgelerde hiç hava basıncı kalmazdı. Bu ciddi sonuçlar doğururdu çünkü düz bir dünyada Avustralya gibi kenara yakın yerlerde yaşayan insanların soluyacak yeterince oksijeni olmazdı. Eğer merkeze, yani Arktik bölgeye yakın yaşasaydın bu sefer de atmosferin ağırlığı altında ezilirdin. Ama uzun süre değil. Düz bir dünyanın etrafında bir manyetik alanda olmazdı. Çünkü bu alan dünyanın çekirdeğindeki hareketlerle oluşur ve düz bir dünyada böyle bir çekirdek zaten olmazdı. Düz bir dünyada yerçekimi ve manyetik alan olmadığı için atmosferi tutan bir güç de olmazdı. Hava zamanla uzaya dağılır, gaz tabakası yok olurdu. Güneşten gelen radyasyon doğrudan yeryüzüne ulaşır, kansere ve DNA hasarına yol açardı. Soluyacak hava kalmadığı için de dünya yaşanamaz hale gelirdi. Yani umarım bir yerlerde nefes alabileceğin bir yaşam destek ünitesi bulursun. Şimdi hepimizin beklediği o sorulara gelelim. Peki böyle bir düzende ne neyin etrafında dönerdi? Gün ve gece döngüsü veya saat dilimleri olur muydu? Düz dünyacıların iddiasına göre Güneş bu krep şeklindeki dünyanın etrafında daireler çizerek döner. Ay da aynı şekilde hareket eder. Her ikisi de yaklaşık 50 kilometre çapında ve dev birer projektör gibi davranırlar. Ama şimdi biraz da bilime dönelim. Güneş bir projektör olsaydı, ışığı sana vurmasa bile onu her yerden görmen gerekirdi.
Böyle bir güneş manzarası tam uzaylı kaçırma sahnelerine benzerdi. Acaba o fikri nereden aldılar ki? Bu sistemde gece ve gündüz oluşmazdı. Güneş tek yöne ışık yayacağı için dünyanın farklı bölgeleri aydınlanamazdı. Bu da biyolojik ritmimizi alt üst ederdi. Tamam, bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum. Evet, bu daha iyi. Düz dünyada gece ve gündüzün oluşması için güneşin bu şekilde gezegenin etrafında dönmesi gerekirdi. Güneş yükseldiğinde dünyanın tamamı aydınlanır, battığında ise gezegen karanlığa gömülürdü. Ne saat dilimleri olurdu ne de mevsimler. Ama yine de geç saatlere kadar farz edelim videoları izleyip ertesi gün tüm düzenini bozabilirdin. Güneş, dünyadan çok daha küçük olsaydı bir bakıma şanslı sayılırdın. Bir düşün. Güneş, düz dünyanın etrafında dönerken devasa boyutunu korusaydı tüm gezegeni yakıp kavururdu. Çünkü bize o kadar yaklaşırdı ki sıcaklığına dayanmak imkansız olurdu. Öte yandan Güneş gerçekte olduğundan çok daha küçük olsaydı bu kez de donarak ölürdük. Çünkü düz dünya, yuvarlak dünyaya göre neredeyse 2,5 kat daha fazla yüzey alanına sahip olurdu. Normal boyuttaki bir güneşin yaydığı enerjinin yalnızca 1/3'ünü alıyor olurduk. Ve bu, düz bir dünyada yaşamın var olması için yeterli olmazdı. Ve henüz ay tutulmasından bile bahsetmedik. Düz dünya inananları ay tutulmalarını açıklamak için anti-ay denen gizemli bir şeyin varlığına inanıyor. Oysa yuvarlak dünyada ay tutulması dünya güneş ile ayın arasına girdiğinde meydana gelir. Eğer bu düzende böyle bir şey mümkün olsaydı tutulma ancak bu şekilde görünürdü. Ki bunun için bile oldukça özel bir hizalanma gerekirdi. Diyelim ki düz dünya teorisi doğru çıktı. Gezegenimizin görüntüleri gerçekten Photoshop'la düzenlendi ve GPS cihazları da maddi çıkarlar uğruna manipüle edildi. Bu durum başka komplo teorilerinin de tartışmaya açılmasına yol açardı. Ne yazık ki düz dünya savunucuları da dahil olmak üzere birçok insan düşünceleriyle inançları arasında çelişki yaşıyor. Yani neye inandıklarıyla neyin mantıklı olduğu her zaman örtüşmüyor ve bu da gerçekliği doğru kavrayamamalarına neden oluyor. Üstelik bugün neredeyse her teoriyi destekleyen sözde kanıtlarla karşı karşıyayız. Biraz mantıklı düşününce kolayca çürütülebilecek iddialar bile gerçekmiş gibi sunulabiliyor. Kopernik, YouTube'da düz dünya videolarına 10 saatini harcasaydı belki o bile yanılmışım derdi. Neyse ki gezegenimiz yuvarlak, hem de yaşamak için oldukça elverişli. Ama ya işler tersine dönseydi? Mesela gezegenimiz tamamen farklı bir ölçekte var olsaydı?
Dünyayı radikal bir şekilde küçültseydik ne olurdu? Mesela Plüton kadar ufaltsaydık. Peki bu minik gezegende atmosfer hala var olabilir miydi? Yoksa uzayda kaybolur muydu? Dünya neden daha sıcak olurdu? Ve yerçekimi su kaynağımızı nasıl etkilerdi? Burası farz edelim ve işte dünya Plüton büyüklüğünde olsaydı ne olurdu? Plüton, Güneş sisteminin kenarında, Neptün'ün yörüngesinin hemen ötesinde yer alır. Bir zamanlar gezegen olarak kabul ediliyordu. Ancak sonra 2006 yılında bilim insanları bu gök cismine cüce gezegen unvanını verdiler. Çünkü Plüton kendi yörüngesinde yerçekimi üstünlüğü sağlayacak kadar büyük değil. Sonuçta bu cüce gezegen yalnızca ayımızın çapının 3'te 2'si kadar. Eğer dünya Plüto kadar küçük olsaydı 8 milyar insan nasıl sığardı? Kişisel alanınıza elveda deyin. Çünkü hepimiz Rusya'dan biraz daha büyük bir yüzeye sığmak zorunda kalacaktık. Üstelik yüzeyin büyük kısmı okyanuslarla kaplı olurdu. Ama iyi haber şu, bu küçülmüş dünyada herkes için hala yer var. Çok zor da olsa. Sen ve bu gezegendeki herkesin payına yaklaşık 1,5 tenis kortu büyüklüğünde alan düşerdi. Ama işin asıl sorunu şu, bu hesaplamada hastaneler, havalimanları ve yollar gibi yapılar için gereken alan yok. Tüm bunları inşa etmeye başladığımızda işler iyice sıkışmaya başlardı. Bir de yaşanması neredeyse imkansız olan çöller ve dağlık bölgeleri eklediğimizde artık kimseye rahatça yer kalmazdı. Ama böyle bir gezegende hareket etmek bambaşka olurdu. Tek bir sıçrayışla tam 7,6 metre havalanabilir, neredeyse 10 saniye boyunca havada kalabilirdin. Bu da sana ufka doğru muhteşem bir manzara sunardı. Üstelik sürtünmenin azalması sayesinde çok daha hızlı koşmak da mümkün olurdu. Ama dikkatli ol, kaygan zeminler başına iş açabilir. Yerçekimi bu kadar zayıfken küçücük bir kayma seni metrelerce uzağa fırlatabilir. Bir de fazla koşup kendini yorma. Çünkü bu cüce gezegende hava basıncı da oldukça düşük olurdu.
Yani nerede olursan ol, kendini 5000 metre yükseklikteki bir dağın tepesindeymiş gibi hissedersin. Evet, soluyacak daha az oksijen olacağı için sürekli nefes nefese kalırsın. Eğer şanslıysan bu yüksek irtifa etkisi sadece başını döndürür. Ama şanssızsan bu durum ölümcül bile olabilir. Tüm bunlar asıl meselenin yanında çok hafif kalır. Teknik olarak bu kadar düşük yerçekimi dünyayı tamamen yaşanamaz hale getirirdi. 2019'da Harvard'da yapılan bir araştırmaya göre bir gezegenin yüzeyinde su tutabilmesi için en az dünyanın %2,7'si kadar kütleye sahip olması gerekiyor. Eğer dünya 4,5 milyar yıl önce Plüton boyutlarında oluşmuş olsaydı, o görkemli okyanuslara asla sahip olamazdı. Peki bu durum Ay'ı nasıl etkilerdi? Plüton'un en büyük uydusu Charon'a bakarsak ilginç bir örnekle karşılaşıyoruz. Charon, Plüton'un etrafında dönmez, bunun yerine ikisi de gelgit kilidiyle birbirine bağlıdır. Yani her zaman aynı yüzleri birbirlerine bakar. Cüce dünyamız Ay'a hep aynı yüzünü dönerdi. Çünkü yerçekimsel çekimlerin ortak bir kütle merkezi etrafında denge kurması ikisini de sabit bir pozisyonda kilitlerdi. Ama tüm bunlar aslında en küçük sorunumuz olurdu. Eğer dünya bu kadar küçük olsaydı iç çekirdeği çok daha soğuk olurdu. İlk bakışta kulağa hoş gelebilir. Artık yer kabuğu hareket etmediği için depremler sona ererdi. Volkanlar ise sadece sessiz dağlara dönüşürdü. Ama ne yazık ki sıcak ve eriyik bir çekirdek olmadan dünyanın koruyucu manyetik alanı da olmazdı. Bu manyetik alan olmadan güneşten gelen radyasyon gezegenimizi kavururdu. Peki ya dünya başından beri Plüton kadar küçük olmasaydı da bir anda bu boyuta küçülseydi, bu durumda gezegenimizin kütlesi aynı kalırdı. Ama bu da yüzeydeki yerçekimini şu ankinden tam 30 kat daha güçlü hale getirirdi. Yoğun bir antrenmanla insan bedeni dünyanın yerçekiminin 4 katına kadar dayanabilir. Ama yerçekimi 10 katına çıkarsa kemiklerin kırılırdı. Eğer daha önce 75 kiloysan şimdi yaklaşık 2300 kilo gelirdin. Her adımın bir mücadeleye dönüşürdü. Ne kadar çabalasan da bedenin buna yetmeyebilirdi.
Bir anda cüce bir gezegene dönüşen dünya, bildiğimiz hayatı yerle bir ederdi. Sevdiğimiz her şey yok olur, insanlık sadece hayatta kalmakla meşgul olurdu. Ama belki bir çıkış yolu hala vardır. Belki başka bir gök cismine yeni bir başlangıç yapabiliriz. Peki ya Ay'ı yaşanabilir hale getirseydik? Evet, kulağa çılgınca geliyor. Ama imkansız mı gerçekten? Bir gün Ay'ı terraforme edip orada yeni bir dünya kurabilir miyiz? Cevaplar bir sonraki videoda seni bekliyor. Dünya dışında yaşayabilseydik, mesela Ay'da. Elbette bugün eşyalarımızı toplayıp oraya taşınmamız mümkün değil. Ama ya Ay'ı yaşanabilir hale getirip tıpkı dünya gibi şekillendirebilseydik? Doğal uydumuzu yaşanabilir bir yere dönüştürmemiz ne kadar zaman alırdı? Bu gerçekten mümkün mü? Ay'ı yaşanabilir bir yere dönüştürseydik ne olurdu? Gelin birlikte bakalım. Neden Mars değil de Ay diyorsun? Evet, Mars'ın altında buz var ama orayı yaşanır hale getirmek hiç kolay değil. Bu işte tecrübemiz yok. O yüzden önce bize en yakın yerle başlamak en akıllıca olanı. Ay, Mars'tan 2 kat fazla güneş alıyor ve sadece 3 gün uzaklıkta. Kısacası Ay'da küçük bir dünya kurmak daha az zaman ve para gerektirir. Peki, yaşanacak bir gezegeni nasıl kurarız? Şunu baştan söyleyelim. Kalıcı bir üs değil, Ay'ı küçük bir dünyaya dönüştürmekten söz ediyoruz. İlk adım, atmosfer oluşturmak. İşin eğlenceli kısmı da burada başlıyor. Bunun için Ay'a 100 tane su buzuyla kaplı kuyruklu yıldız göndermemiz gerekir. Yani buzlu asteroidler. Bunlar dünyanın etrafında bolca bulunuyor. Bu kuyruklu yıldızlar Ay'a çarpıp yüzeyini suyla doldurur. Su buharı, karbondioksit, biraz amonyak ve metan açığa çıkar. Bu gazlar toplanıp bir atmosfer oluşturur. Yeni denizler güneşi daha çok yansıtır ve Ay, dünyadan 5 kat daha parlak görünür. Bu buzlu asteroidler Ay'a bir itme gücü de kazandırır. Çarpışmalar sayesinde dünyaya benzer bir hızla dönmeye başlar. Ne kadar çok kuyruklu yıldız gönderirsek dönüşü o kadar hızlanır. Bir ay günü 28 dünya gününden 60 saate iner. Artık ay dünyaya hep aynı yüzünü göstermez. Karanlık tarafını da görebiliriz. Gerçi artık pek karanlık olmaz. Peki, yeni atmosferi güneş rüzgarlarından nasıl koruruz?
Bunun için birkaç seçeneğimiz var. İlki basit, ayın dönüşü bir dinamo etkisi yaratabilir. Bu da eskiden aktif olan manyetik alanını yeniden canlandırarak atmosferi koruyabilir. Eğer bu işe yaramazsa yörüngeye dev bir kalkan yerleştirmemiz gerekir. Bu kalkan eksik olan manyetik alanın yerini alır ve güneş rüzgarlarını keser. Her şey hazır olunca ayın taşlı toprağında yetişebilecek genetiği değiştirilmiş bitkiler getiririz. Ayrıca oksijen üreten algler de bırakırız ve böylece aydaki yaşam başlamış olur. Sonunda yıllar süren zahmetli ve pahalı çabaların ardından ilk insan kolonisi Ay'a yerleşirdi. Sera etkisiyle epey ısınan Ay'da hava çoğunlukla kapalı olurdu. Gelgitler 20 metreye kadar çıkar, sörf meraklıları için Ay yeni bir rota bile olabilirdi. Ay'da yaşamak, Antalya'da yaz geçirmek gibi olurdu. Ama yerçekimi 6'da 1. İnsanlar 3 metreye kadar zıplayıp havada 4 saniye süzülebilirdi. Formda olanlarsa gölün üstünden rahatlıkla koşarak geçebilirdi. Çünkü düşük yerçekiminde su üstünde koşmak çok daha az kas gücü gerektirir. Peki ya sen? Tüm bunları yaşamak için Ay'a taşınır mıydın?